Sen bu dünyadan gidince, kardeşlerimden ayırdılar seni gömünce. Senin hasretini yaşadım ömrümce, gündüzüm gecelere dönüştü annem. Güneş bir kez olsun doğmadı bahtıma, yazsınlar ben ölünce garip diye mezar taşıma. Acı keder doldu tüm yaşantıma, gündüzüm gecelere dönüştü annem.
Hasret
Ölüm sanki seni değil beni seçti.
çok acı çektim, çok cefa.
Ömrümden bir asır geçti. Her anneler günü kalbimi deşti.
Hasret kaldım her defa.
Gündüzüm gecelere dönüştü annem.
Çok acı çektim, çok cefa.
Tavanın deliklerinden yağmur damlar, yanaklarımdan süzülür akar yaşlar.
Aman sabah olmadan, yüzüm benzim solmadan, can bedenden çıkmadan gel annem.
Günleri kahreder karanlık geceler, gündüzüm gecelere dönüştü annem.